Evet.
Hiç kimse sizin çocuğunuz değil.
İşte o, o kısmı ayırt ediyor. Herkes benim çocuğum ama hiç kimse benim çocuğum değil kısmı kal- kalıyor ortada.
Şunu koyalım.
Evet. Bunun dengesini kurduğunuz zaman, bunun dengesini kurduğunuz takdirde o Demeter ve Persefon e, çemberi kırılacak
Dün açılımda da çıktı.
Bak onu biraz şöyle değiştir.
ve siz de içinizdeki Afrodit'le, Artemis'le yeryüzüne çıkabilecek güce, erke kavuşacaksınız.
Heh.
Evet.
Demeter ve Persefon'a ihtiyacımız yok gibi algılamayın bunu sakın. Çünkü Demeter ve Persefon'a da hayatımızda ihtiyacımız var. Bu altı tane belirlediğimiz altı tane dişilin ve altı tane erilin her birine hayatımızda çok ihtiyacımız var. Sadece dengeli olmalarına ihtiyacımız var. O orada işbirliği yapmalarına ihtiyacımız var.
İşbirliği yapmaları gerekiyor.
Bakıyorum dişiler, dişil, eril arketiplere bakıyorum. Hadesler, Zeus'lar, oh maşallah yani. O söz söyleyeyim. O bilinçaltımı düzenleyeyim. O bilinçaltımdan bilinç üstüme doğru yükselen şeyleri biraz dizginleyebileyim. Athenalığım biraz artsın.
Onda da ağışındaki aynı şey var.
Evet.
Zeus'u yok hayatında.
Hayatınıza Zeus'ların girmesini temenni ediyorum ama dengeli bir biçimde. Bu kadar çok Zeus. Çok yani bu kadar Zeus.
Hocam Demeter'le o e, Persefon için hani bir denge dediniz ya. Anne olmakla anneliğe kendini feda etmek arasındaki denge diyebilir miyiz mesela burada, değil mi?
Evet, evet diyebiliriz.
Demeter anne olmak ama Persefon da ona kendini feda etmek, onun peşine sürüklenmek arasındaki şey denge.
Evet, evet, evet. Kesinlikle tam olarak bunu söylemek istiyorum. Ben bu kadar güzel ifade edemezdim.
Annem ya, ondan olabilir.
<laughs>
<laughs> Kendimi feda etmiyorum ya, belki ondan da olabilir.
<laughs>
<laughs> Doğru yap.
Evet, o anneliğini yapıp kendini de feda etmeyen bir anne.
Güzel.
Afrodit bir annesin sen.
Maşallah.
Afrodit bir annesin.
Gerçekten.
Evet, verin testlerinizi.
Hı.
Hadi bakalım.
E, ata ağacına da bakacağız yine.
Evet, o önemli. Onu da anlayalım.
İki Demeter, iki Afrodit. Dengeli bir şekilde hayatını Ece, bir tane dişil arketipi az yazmışsın.
Bulamadım.
Ee, bulamadın galiba. Hiç Shakira falan da mı gelmedi aklına yani?
Beni de yazmamış. İki gündür tanıyorsun Ece.
Yok.
<laughs> Demeter ve Artemis'in, yani Demeter ve Afrodit'in pardon, e, hayatına bu kadar girmesinin sebebi içten içe veren, besleyen yanının, yani bir elin verirken öbür elin niye veriyorsun ya diyor.
Elimde sigara var Allah.
Öyle bir dilemma yaşıyor musun bazen insanlara sevgi verirken, ilgi verirken?
İkilem.
Yani bazen.
İkilem. Bazen.
Çok sık değil ama.
Bir elin verdiğini öbür elin höt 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 falan yapıyor.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi oradan işte aslan müdahale ediyordur.
<chuckles>
Belki olabilir.
Mesela Beren'le Eda Nida ile Mine'ye diyor ki çok alıyorsunuz bu kızdan diyor.
Öyle bir şey var mı?
Kimle kim bir daha söyle Ayşe?
Tanımıyoruz.
Kimle kim?
Beren ve Eda Mine ve Nida'ya diyor ki çok alıyorlar senden.
Sen onları tanıyorsun galiba.
Yani anneyi ve şeyi tanıyorum, kız kardeşini.
Yani şöyle olabilir mi peki? Ee, Beren'le Eda istediğini yapıyor.
Evet.
Nida'nın istediğini de Eda yapıyor. Şey Ece, Ece yapıyor.
Evet.
Gibi olabilir mi?
Aynen öyle.
Öyle mi durum?
Oldu mu şimdi? Oturdu mu şimdi?
Oo, süper.
<laughs> Anneanne olarak.
Yani e, senin yapamadığını onlar yapıyor. Onların yapamadığını sen yapıyorsun.
Erkek yok zaten.
Bir de birazcık tembellik var mı? Yani böyle iş yaparken o işten korkma gibi bir halin var mı?
Evet var.
Bir ürkeklik var.
Biraz var o ya.
O atalet duygusunu da kimler tamamlıyor hayatında biliyor musun? Hüsamettin ve Efe girmişler hayatına. Biz çalışırız, biz hallederiz, biz kotarırız diyorlar. Sen de işte şey diyorsun, tamam ben de yapacağım.
<laughs> Çok olumlu konuştum.
Siz başlayın, ben sonra yaparım.
Ben olsaydım ben de yapacağım derdim. <laughs>
<laughs>
Siz yapın ben yatacağım derdim. Çok acıma, e, acımasız
Kim kaldı?
Onur Bey'inki oldu mu?
değil.
Oldu oldu.
İlk onu yaptık.
Oldu mu Onur Bey?
Ha, yani onu, onu biz kaçırmışız Eda. Ece niye dinlemedik biz onu?
Evet.
Şey ters.
İlk yapıldı o.
<laughs>
Hocam.
Evet evet.
Hala beni.
Ee, Afrodit, Demeter, Demeter, Demeter. Dört, altı tane dişil arketipin dört tanesi Demeter.
Kim?
Ee, Mehmet Bey.
Mehmet Bey de.
Mehmet Bey'in. Demeter.
O kadar hayatınıza veren insanlar doldurmuşsunuz ki.
Niye bu kadar çok almak istiyorsun acaba Mehmet?
Evet.
Canım
Ne aç?
Canı istiyor.
İçinde ne aç acaba Mehmet?
E doğru, canı istiyor yani.
İçinde aç olan ne?
Canı istiyor açık.
Ay ben şuna değdim.
çok çeşit insan görmediğimdendir yani o.
Çekiyor.
Yoksa bir de
Hay şeyi açısı değişti demek istediğim o.
Açlık duyguna bir odaklanmanı istiyorum.
İyi iyi. Tamam.
Şundan dolayı taktım ben şimdi.
olabilir.
Heh.
O bir, bir numaralı etkendir o.
Çünkü bütün ha bütün e, yemelerimiz ruhsal açlıktandır. Ben de kilo aldım bu ara. Bu aralar benim de açlıklarım var. Demek ki kendimi biliyorum yani.
Bak Elif duyuyor musun?
Yedirelim. <laughs> Şimdi o doymayan yanını, etrafını Demeterler doldurmuş.
Elif diyor çöz diyor yani.
Annenle ilişkin nasıl?
Çok iyi değildi yani.
Hah, hah. Gördünüz mü arkadaşlar?
Doymamış yani.
Anne, anne bağını iyi kurmamış. Çok önemlidir. Anne bağı, anneden doymak. Önce anneyle bir olmak erkek çocuk için çok önemlidir. Sonra erkek çocuğun erginlenmesi gerekir. Yani anneye şöyle bir patlatacak, bir gönderecek anneyi. Evet. Bunu değişik yollarla yap, yapar.
Gönderdi beni.
Bazı erkekler evlenerek yapmaya çalışır.
Olsun ama.
Beceremeyebilir. Evlilikte de beceremeyebilir.
Beklentini bulamayabilirsin.
Sonra küser, küsebilir. Bu küsmeyle kendini e, başka e, etraftaki şeylerle besleyebilir, gıdayla besleyebilir. Seni kilo vermiş görmek istiyorum. Öbürünü de, ikinizi de.
İnşallah.
Diğer kamp ne zamandı?
<laughs>
<laughs> Ona göre hazır olun.
Kesinlikle sağlığınız için
Haftaya.
Oo, hızlısın.
yaşayı seviyorsanız kilo vermeniz gerekiyor.
Siz hemen bugün başlayın nefeslere, hareketlere.
İnşallah.
Bir kilo kampı da mı yapsak kendimin de ihtiyacı olduğu için. <laughs> İneyim şuradan.
İki Poseidon, iki Zeus. Eril çemberde de. Ee, iki Poseidon, iki Zeus bize ne anlatıyor? Bu Poseidon'la Zeus'un hikayesini bilmek lazım burada.
Heh, anladım.
İkisi arasında bir iktidar savaşı var. Hades'le Zeus arasında çizilen o iktidar savaşı var ya, Disney filmlerinde falan hep görmüşsündür belki sen hani. Hades Zeus'u tahtından etmeye çalışan e, bir biri gibi gözüküyor ama Poseidon'dur aslında Zeus'u tahtından etmeye çalışan. Poseidon ne bilinçaltı, Zeus ne bilinç üstü, üst bilinç. Alt bilinç, üst bilinci sürekli sallamaya çalışır.
Kaldı hadi.
Hayır, bilinç e, dışı ve altı değerinde. Ben oraya öyle yazdım ama sana kolay anlatabilmek için dönüşüm ve ölüm konularında bilinçaltı Hades.
Hades ölüm.
Ama suyu yönettiği için Poseidon bilinçaltı aslında. Poseidon bilinçaltını sürekli sallamaya çalışır ve yukarıya çıkmaya çalışır. Sizin oradaki üst bilinçle alt bilinç arasındaki bağlantıyı sağlam kurup ben aldım artık doydum dediğimiz noktaya gelmenizi niyet ediyorum buraya bakarak.
İnşallah.
Başka kim kaldı?
Ben doydum mu canım, onu anlamadım. Ben doydum.
Ben doydum, almayacağım artık. Hani Demeter'le
Elif Hanım'ın var ama
Benim hayır eksik benim.
veriyor ya sürekli hayat.
ne tamam.
Evet. Karşılıklarını yazamadım ben.
Tamam, ben yazı veririm onları hemen.
Ben geleyim.
Yok yok, ben geldim.
Geldi bile. Hadi bakalım.
Eril çemberi yapmayacağız o zaman. Ee, dişil çember üzerinden gideceğiz. Siz bunu tamamladıktan sonra ben arada şey yaparım.
Okey.
Ee, size özel bir yorum yaparım. Hera, Hera, Demeter, Demeter, Athena, Athena.
Evet, bu bilgilerden sonra tekrar gözden geçirebilirsiniz.
Bakın bu, bu çok ilginç bir çember. Bunu hep birlikte inceleyelim. Bu çok ilginç bir çember olmuş. Çünkü iki tane Hera, iki tane Demeter, iki tane Athena var. Altı, altı dişil arketipte ikişer ikişer dağılmış durumdalar.
Bir dağılmış, bir eşitleme var orada.
Evet, bir eşitlik var.
Kendisinin arketipleri de.
Sizin heh, sizin arketip çemberinizi hatırlıyorum. Arketip testinizin sonucunu hatırlıyorum. Hepsi zaten dengeliydi. Siz dengeli olduğunuz için etrafınızda da yine dengeli bir şekilde o çemberi oluşturmuşsunuz.
Aa, güzel.
Ama baskın olarak iktidar vermek ve strateji kurmak konusunda görevli bir çemberiniz var etrafınızda.
Evet, güzel. Doğru.
Evet, doğru.
Doğru.
E, muktedir olmaya ve strateji uygulamaya ihtiyacı var.
Evet. Bu evet.
Çünkü bir de hedefi var.
Bu eril De birlikte dolduralım. Tamam. Ondan sonra da bakalım onlara.
Tamam canım.
Evet.
Uzatabilirsin.
Teşekkür ederim.
Kim kaldı? Zuhal seninkine baktık mı?
Ben böyle bir konuşmuştum.
Sen yine de bir bak.
Bakalım.
Belki farkına varmadığımız başka bir şey daha vardır.
Artemis, Afrodit, Hera. Bakkal defteri gibi yazmışsın bunu ya.
Gerçekten ben ne kadar güzel dengeliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane Hera.